Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili ikizler burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir efendim. Sizler için Ekim ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı kahve falı açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizlere mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım efendim. Sevgili ikizler burçları için şans var efendim. %30 şansı var sevgili ikizler burçlarında. Ekim ayı içerisinde efendim. Şanslı görüyorum sizi sevgili ikizler. Evet efendim, adında A harfi olanlar çok nazar var üstünüzde. Adında A harfi olanlarda çok nazar var. Evet efendim, hatta o nazar kara buluta dönüşmüş resmen üstünüzde, şemsiye gibi. O negatif elektriği atmanız lazım. Bayağı bir nazar var üstünüzde. O adında A harfi olanlar ne kadar nazarı atsa da tekrar yine nazar çekme olasılığınız çok fazla. Hemen çekiyorsunuz. Okunmuşlusu için iyi gelecek size. En azından o nazarı atlatacaksınız artık diğer nazara kadar hayırlısı diyelim efendim. Adında A harfi olanlar, adında E harfi olanlar, siz de şanslı yere doğru gidiyorsunuz. Feraha doğru gidiyorsunuz. Nazarı da atlatmışsınız. Birçoğunuz nazarı atlatmış adında E harfi olanlar. Feraha doğru gidiyorsunuz. Zirveye doğru gidiyorsunuz sevgili adında E harfi olan ikizler burçları efendim. Atınız çıkmış çok güzel, tam zirvede, biraz küçük bir at bu ama zirvede çıkmış efendim. Bazılarınız ikizlerden murada erebilir. Evlilik muradına erebilirsiniz. Gayrimenkul muradınız vardır, ona erebilirsiniz. İş hayatıyla alakalı efendim istekleriniz vardır, projeleriniz vardır. Onun muradına erebilirsiniz. Sevgili ikizler burçları, murat var efendim. Küçük bir at çıkmış ama muradınız var. Yanı sıra da güzel haber de alacaksınız. Murada erecek olanlar güzel haber de alacaklar. Yine adında E harfi olanlar şanslı görülüyor burada. Adında E harfi olanlar şanslısınız efendim, güzel. Adında M harfi olanlar tepe taklaksınız resmen. Diplere doğru inmişsiniz adında M harfi. Tabii hepinize söylemiyorum. Bazılarınız sevgili arkadaşlarım.
N harfi olanlar, Y harfi olanlar tepetaklak olmuşlar biraz sıkıntılarından dolayı toparlanmanız, bir 6 ay sabretmeniz lazım. Ondan sonra feraha doğru gideceksiniz. Yolunuzu gözleyen var. Uzaktan iki kişi gelecek size, misafir geliyor efendim. Uzaktan iki kişi gelecek. Siz de onların yolunu izliyorsunuz zaten. Yolunu bekliyorsunuz. O yolunu bekledikleriniz geliyorlar sevgili ikizler burçları. İş başvuruları yaptıysanız eğer %10'unuza söyleyecekler. Gel başla çalış diyebilirler efendim. %10'unuza gel başla çalış diyebilirler. Sağlığınız fena değil efendim. Enerjinizde zaman zaman düşüşler meydana geliyor ama o da tabii nazarla alakalı, biraz da negatiflikle, negatif elektrikle alakalı, anlaşmazlıklarla alakalı bir durum. Moraliniz bozuluyor, enerjiniz düşüyor. Öyle farz edin sevgili ikizler burçları. İyi görülüyor, sağlığınız iyi görülüyor ama %30'unuzda şans var efendim. Miras olabilir bu. Efendim adaletle alakalı durumlarınız olabilir. Hane içerisinde %30'una şans gelecek efendim. Ev üstüne ev alabilirsiniz sevgili ikizler burçları. Sizde de koyun çıkmış efendim. Adak adayacaksınız. Adak adayın. Hemen bir adak adayın. Koyununuz çıkmış. Hane içerisinde koyun görülüyor resmen. Adak adayın sevgili ikizler burçları. Bir adama yapın. Adağınız kabul olsun efendim. Adalet teraziniz biraz yamuk şekilde sizin. Onun düzelmesi için bir iki ay sabretmeniz lazım. Ondan sonra hane içerisinde tabii ki bu dışarıyı kastetmiyor. Hane içerisindeki adaletsizliğin düzelmesi için bir iki ay sabretmeniz lazım. Ondan sonrasında adalet teraziniz dengesini sağlayacak sevgili ikizler burçları, dengelenecek yani. Peki bir aylık süreçte isteğiniz gerçekleşecek mi? Şöyle bakalım efendim. Bir aylık süreçte isteğiniz var. Mutlaka bir isteğiniz var. Hatta iki tane isteğiniz var sizin. Sevgili ikizler, iki tane isteğiniz var efendim. İkisi de aynı eşitlikte. Hızlı bir şekilde ilerleme yok. Sevgili ikizler, iki tane isteğiniz var efendim. Biri karanlık, biri aydınlık şekilde çıktı resmen. Aman ya Rabbi, bu ne? Sizinki biraz ağırdan, ağırdan, aydınlık olan biraz ağırdan gidiyor efendim. Aydınlık olan gerçekleşecek, karanlık olan durgun, kıpırdamıyor. Ondan iş çıkmaz size. Aydınlık olan ilerliyor sevgili ikizler burçları. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.